Herkese merhabalar. Ee, bugün bundan altı ay önce kadar endometriozis ve miyomektomi ameliyatı yaptığım hastamla görüşüyorum şimdi. Çok güzel bir şey söyledi. Ben de onu sizinle paylaşmak istedim. altı ay oldu. Nasılsın öncelikle?
E, ameliyattan sonra çok daha iyiyim. Yalnız e, ben ameliyat olduktan sonra yaşadığımı yeni anladım. E, endometriyuma kistlerim olduğu için e, bugüne kadar bugüne kadar hiç yaşamadığımı anladım.
Rahat konuşabilirsin. <laughs> Bugüne kadar
Ameliyattan sonra iyiyim. Ağrılarım e, az, evet.
azaldı ama gene hastalığın tabii üreme sıklığı biraz, mesela bu endometriozis hastalığı gider ama gene böyle küçük küçük tekrardan üreyebilir.
Evet.
Endometriozisin genetiği böyle.
Evet.
Ama senin şu söylediğin cümle, hani ben yaşadığımı anladım kısmı, ağrı,
Evet, hiç yaşamamışım bugüne kadar.
ağrıyı ne kadar yoğun çektiğini göstergesi aslında.
Ameliyat, evet, çok şiddetli ağrılarım oluyordu. Artık o büyük ağrılarım yok.
Yok, rahatsın yani, hiç öyle e, rahim de iyi.
Evet, rahatım.
E, ama tabii şimdi mesela bugün bir iki, yani tekrarlayan bir hastalık bu.
Evet.
Bir iki santimlik gördük ama bu canını sıkmasın. Bu hani sizin yaş grubunda bu gider.
Evet. Evet. İyi ki varsınız hocam. Allah razı olsun.
Canım çok teşekkür ederim. Sağ ol.
İyi ki varsınız.
Senin böyle demen beni çok mutlu ediyor. Yani var dünyaya gelmedim, şimdi yaşadığımı görüyorum falan.
Evet.
Bunlar bizi de tabii benim çok unutamadığım bir hastasın güncel sizde.
Evet hocam. Allah iyi ki e, yolumuzu kesiştirmiş, karşılaşmışız hocam. İyi ki varsınız.
İyi ki ne diyeyim? İyi ki sen de iyi ki varsın. Mavi gözlerin çok güzel. Ne diyebilirim? İyi ki sen de varsın. İyi ki karşılaştık. Evet, endometriozisin bu sıkıntılı tarafıyla uğraşmak zor.
Evet.
Ben ameliyatı kolay kolay hemen tanı için koymuyorum. Özellikle çocuk isteği olan hastada endometriozisi varsa ilk önce tüp bebek, sonra bu ağrı tedavisi.
Evet.
Ama sizdeki durumumuz farklıydı biraz. Sizde ameliyat yapmak zorundaydık.
Evet hocam.
Çünkü ağrı. Değil mi?
Çok şiddet, çok şiddetli bir ağrım vardı.
Ana şikayet. Evet.
Çok şükür kurtulduk ağrıdan.
Bitti. Bitti.
<laughs> Sayenizde hocam.
Canım sen tatlısın. Çok geçmiş olsun diyoruz buradan hastama. Çok teşekkür ederim bu güzel sohbetin içinde.
Teşekkür teşekkür ederim hocam.
Görüşmek dileğiyle diyoruz hepinize. Hoşça kalın.
Çok.